Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesimden herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili ikizler burçlarına özel kapattım. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımızın Şubat ayı boyunca akıllarındaki kişinin duygu durumunu görebilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Ayrıca hemen elime işaret kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere işaret olsun diye, sizlere yol göstersin diye bir tane de kart çekeceğiz ve fal yorumumdan sonra çıkan kartı da siz sevgili ikizler için okuyup değerlendireceğiz. Kartınızı çektim, hemen fincanımın arkasına bıraktım. Dediğim gibi faldan sonra onu da sizler için okuyacağız. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, siz sevgili ikizler burçları niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanı açtım. Kapatırken çok sıçramıştı fincanınız. Bakalım neler çıkacak aklınızdaki kişiyle alakalı. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül bağı kurduğunuz biri düşünülmesin. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri olabilir. Görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Hali hazırda, hali hayatınızda olan ama aklınızda da e, merak ettiğiniz durumlar olan biri olabilir. Yani kimse aklınızdaki onun niyetiyle dinleyebilirsiniz. Şöyle, herkes gördüyse ben hemen yorumuma geçmek istiyorum. Şimdi sevgili ikizler, bir kere bu aklınızdaki insanın dediğim gibi hayatınızda hangi pozisyondaysa biraz karmaşık, karışık duygular içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Biraz yoğun olduğunu söyleyebilirim. Kafasının karışık olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla meşguliyeti olduğunu söyleyebilirim. Yani Şubat ayı gerçekten bu aklınızdaki insanla alakalı yoğun, telaşlı, koşturmalı vesaire böyle hani e, sıkıntı diyemeyiz buna ama hani bazen yoğunluktan böyle bir bunalırız ya, böyle e, o anlamda ufak tefek de olsa hani bunalmışlığın verdiği, vermiş olduğu bir e, sıkıntıyla geçecek diyebilirim. Şimdi tabii ki sizin en çok merak ettiğiniz şey e, aklımdaki kişinin aklında mıyım sorusudur. E, bunu net olarak evet diyebilirim. Hatta bu insanın gözü üzerinizde, bunu da söylemek istiyorum. Bakın bu küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri ise de böyle. Bu hali hazırda hayatınızda olan, görüştüğünüz biri ise de böyle sevgili ikizler. Kesinlikle bu aklınızdaki insanın gözü üzerinizde. Hali hazırda her hareketinizi gözlemliyor. Her hareketinizi e, ya da yaşam şeklinizi ya da her neyse, yani belki sosyal medyadan yaptığınız paylaşımları vesaire e, gözlemliyor. Gözü kesinlikle üzerinde ve siz de onun kesinlikle aklındasınız. E, bu anlamdaki aradaki frekans çok kuvvetli. Yani siz nasıl aklınıza getiriyorsunuz, merak ediyorsunuz, düşünüyorsunuz, onun üzerinde e, kurgular yapıyorsunuz. Aynı şekilde o da size karşı böyle. Bunu net olarak söyleyebilirim.
Şimdi bunu hissedemiyorum diye düşünüyorsanız da dediğim gibi inanın e, çok yoğun, çok telaşlı. Örneğin e, çalışan bir insansa ya da okuyan bir insansa bir kere o kısmında bir problem var. Yani iş hayatı veya okul hayatı e, şu süreçte biraz problemli geçecek gibi görünüyor. E, yine hani böyle koşturmalı ama problemli. Yani bir problem yaşadığı bir problem sebebiyle bir koşturması olacak iş hayatında veya işte okuyorsa okul hayatında diyebilirim sevgili ikizler. Bunun yanı sıra e, ailesel bazı sıkıntılar da var gibi. Geniş ailesiyle alakalı bazı problemler var gibi. Bunları da çözmeye bir yandan çalışıyor. Ee, dediğim gibi hani koşturma, yoğunluk anlamında ciddi manada yoğun. Ama buna rağmen bir yandan da gözü üzerinizde. Yani sizi de bir yandan sürekli böyle e, gözlemliyor. Özellikle bakın hani şimdi bir dargınlık, trip, e, tripleşme, tavırlaşma gibi bir durum varsa üzerinizde e, hani benimle hiç ilgilenmiyor gibi düşünmeyin. Çünkü gerçekten dediğim gibi belki e, eş dost aracılığıyla, belki sosyal medya üzerinden sürekli de böyle sizle alakalı takipte, bunu söyleyebilirim. Bir niyeti, bir dileği, bir duası var bir konuyla alakalı. E, bu duasında yine Şubat ayında gerçekleşeceğini söyleyebilirim ve bu her neyse, nasıl, ne yönde bir duaysa bu gerçekleştikten sonra da yeniden doğmuş gibi hissedecek. Bu arada bu dışarıdan gelen sesler için de hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Kalabalık bir caddede oturuyorum ve maalesef bunun hiçbir şekilde önüne geçemiyorum. Şimdi biraz da şöyle tabağa bakalım ve tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Şimdi biliyorsunuz ki genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapamayabiliriz. O yüzden her videomda hatırlatıyorum ve hatırlatmaya da devam edeceğim. Çünkü günden güne aramıza yeni yeni arkadaşlar katılıyor. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Ee, sadece güneş burcunuzu dinlemeyin. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Çünkü böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun yükseleninizi dinlemeniz de çok çok önemli. Şimdi gördüğünüz gibi tabakta aktı. Ben hemen yine önüme alacağım ki daha iyi görebileyim. Sizler umuyorum ki görmüşsünüzdür. Şöyle yaklaştırayım. Kahve falından anlayan arkadaşlar fikir sahibi olmuşlardır diye düşünüyorum. Ee, evet, yani hane ile alakalı da bazı sıkıntılar var. Dediğimiz gibi yani ailesel problemler e, fincanda da çıkmıştı. Burada da hane ile e, ilgili bazı ufak tefek de olsa sıkıntılar çıkmış bu aklınızdaki insanla alakalı. E, şimdi kiminle yaşıyorsa yani anne baba, Kardeş, eş, belki belki sevgili, belki ev arkadaşı, bilemiyoruz. Yani yaşadığı insanla, aynı çatı altında yaşadığı insanlarla alakalı e, bazı problemler var. Bunları çözebilmek adına bazı uğraşları var. E, bu anlamda da biraz sıkılıyor. E, huzur anlamında gerçekten hanesinde huzur olduğunu söyleyemeyeceğim. Huzursuz bir e, süreç olacak gibi görünüyor onun için Şubat ayı. Yani hep böyle kendini izah etmek zorunda kalacağı, birilerini hep böyle dinlemek zorunda kalacağı, yani hep böyle bir şeyleri açıklamak zorunda kalacağı bir ay olacak gibi görünüyor Şubat ayı. Ee, bu da elbette ki onu biraz sıkacak gibi duruyor sevgili ikizler. Bunun yanı sıra arkadaşlar ani bir yol durumu olabilir aklınızdaki insanın. Yani e, ani yol, atıyorum Allah korusun ama bir kayıp haberiyle bir e, hemen böyle bir yola çıkabilir, bir başka bir şehre gidebilir. Ya da biz iyiye yoralım, bir iş seyahati, hemen böyle acil bir iş seyahati, gündeminde olmayan bir seyahatle karşılaşabilir. E, ya da daha iyisine yoralım, böyle bir anda bir yakınının nikah haberi vesaire bir şeysiyle e, o merasime katılmak için bir şehir dışına çıkabilir. E, böyle ani gelecek olan bir haberle e, bir yola gitme durumunda olacak gibi duruyor e, Şubat ayında. İnşallah en hayırlı yol olsun onun için sevgili ikizler diyorum ve şunu da söyleyerek artık kapatacağım. Ee, çok da üzerinde negatif enerji var. Çok da fazla böyle ya yıldızı çok düşük bir arkadaş ya da çevresi tarafından çok e, imrenilen, kıskanılan vesaire böyle bir arkadaş. Çünkü üzerinde çok hani göz nazar falan diyoruz ya, ciddi manada böyle negatif enerjileri var. Bunlardan da kurtulursa belki bu sıkıntıları daha çabuk aşabilir diye düşünüyorum ve fal yorumumu burada sonlandırıyorum. Çünkü zaten bilenler biliyor ki böyle genel fallarda çok net çıkan şeyleri, çok benim mutlaka yorumlamalısın diye hissettiğim, öyle gördüğüm şeyleri yorumluyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Çok böyle ayrıntılarda boğulduğumuz zaman e, falı çok kişiselleştirmiş oluyoruz çünkü. Tahmin edersiniz ki burada da yüzlerce hatta binlerce insana hitap ettiğimiz için çok net çıkan şeyleri yorumlamayı her zaman tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar videonun başında sizler için bir tane işaret kartı çektik. Bu işaret kartını sizler için açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica edeceğim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, kendi hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen reale de beğenerek beni destekleyin efendim diyorum ve Kartınızı açtım. Harika bir kart, memnuniyet kartı geldi. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et diyor sizler için sevgili ikizler. Şimdi dediğim gibi çok güzel bir karttır. Ben sizler adına açıkçası çok e, mutlu oldum. Böyle bir işaretin çıkması adına. Burada muhtaçlara yardım etin, böyle bir altını çizmek istiyorum. E, bugünlerde biraz belki sadaka vermeye davet ediyor burada sizi kart. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Atlamayın. Vereceğiniz bir lira, üç lira, beş lira bile sizi inanın bir sürü kötülükten koruyabiliyor. Ee, en dikkat çekici şeyi dediğim gibi bu mesajıdır. Muhtaçlara yardım et mesajıdır bu işaret kartında. Bunu uygulamanızı hepinize şiddetle tavsiye ediyorum ve burada olduğunuz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.